Milliyetçi Hareket Partisi Kırşehir İl Başkanı Arif Kılıç Berat Kandili mesajında, Ramazan ayının habercisi olan mübarek gecelerden Berat Kandili'ne erişmenin mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Şaban ayının içerisinde yer alan, rahmet, bereket ve mağfiret ayı olan Ramazan ayının habercisi, bağışlanma gecesi Berat Kandili'ni idrak etmenin mutluluğu içerisindeyiz. Berat gecesi Peygamber Efendimizin ifadesiyle af, mağfiret ve aydınlanma gecesidir. Yaratanın affına sığınarak bağışlanma dilenmek için fırsat sunan Berat Kandili, aynı zamanda insanlar arasındaki dargınlıkları, küskünlükleri gidermek, yıktığımız gönülleri, kırdığımız kalpleri onarmak için de iyi bir fırsattır. Bu duygu ve düşüncelerle, başta Kırşehirli hemşerilerimiz olmak üzere, ülkemiz ve İslam aleminin Berat Kandili'ni tebrik ediyor, bu mübarek gün ve gecelerin şehrimize, ülkemize ve tüm insanlığa rahmet, bereket ve huzur getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.